Birincisi yani e, duyarlılık ölçüsüdür bu. kırk birde. Duyarlılık ölçüsüdür bu. E, duyarlı insanlar hem o kitapları kutuya atıyorlar hem de para desteği veriyorlar. Kitap parasını da bizim
Bu kitabı biliyorsunuz on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bir gece yarısı çok büyük bir depreme maruz kaldık. Depremde yaklaşık olarak on sekiz bine yakın insanımızı kaybettik. Büyük bir yıkımdı. Bu yıkım sırasında da ben de hem kurtarma çalışmalarına katıldım, hem de Derince'de bir çadır kent kurduk. Dört ay çadır kentte hizmette bulunduk. Sonrası bu tüm yaşadıklarımız üzerine bu Fırtına Kuşu romanını yazdım. Depremden bir yıl sonra yazmaya başladım. Tabii kitabın yazılışı yaklaşık iki yıl sürdü. Yani çok tabii e, e, büyük bir roman değil ama hani yazmak, şey yapmak bazen e, uzun sürüyor. E, iki bin yılından iki bin ikide bitti. Sonra matbaaya da iki bin on yedi yılında verildi. Gönderilen kitaplar arasında bu depremi anlatan bir kitap olduğu için belki biraz daha öne çıkan bir kitap. Çünkü depremzedeler yirmi dört yıl önce Marmara depremi hakkında bir takım şeyler öğrenecekler. Buradaki dayanışmayı görecekler. Bu dayanışma sonrası yirmi dört yıl sonra ne değişmiş, nasıl bir dayanışma sergilemiş noktasında da biraz bilgiye sahip olmuş olacaklar. Ee, yaklaşık olarak binin üzerinde kitap imzalandı şu ana kadar. Yaklaşık hasıl bir para miktarı da toplandı. Yani bu belki çok büyük bir para değil ama en azından ne diyoruz? Damlaya damlaya göl olur. Bizimki de bir damla. Ben bir kurtarma ekibinde yer aldığım için kurtarma sırasında bir deprem binaya yaptığımız müdahale sırasındaki şeyleri yaşadık. Acıları yaşadık, sıkıntıları yaşadık. Bir depremin altında kalmış bir genç kızı nasıl kurtardığımızı anlatmaya çalıştık. Sonuçta o genç kızı yıkıntıların içerisinde çıkardık, onu anlattık. Daha sonra yıkıntılara müdahale ettikten sonra da açıkta kalmış halkımızın yaralarını sarmaya çalıştık. Çadır kent kurduk. Çadır kentte birçok soruna maruz kaldık. Efendim, çadır kentte yaşamak kolay değil yani. Bir çadırın içerisinde hayat sürdürmek çok da rahat değil. Ee, iki bin yılında. Yani depremden bir yıl sonra yazmaya başladım. Ee, tabii ben depreme maruz kaldığım için benim için sıkıntı olmadı. Çünkü tanık olduklarımı yazdım. Ee, yirmi dört yıl sonra bu aynı acılara maruz kalmak insanı üzüyor. Ölümlerin en zoru olanı depreme maruz kalmaktır. Bu kitapta bugün toplam benim tabi burada dört tane kitapla ben katıldım. Bu Fırtına Kuşu'nda yaklaşık yirmi tane gönderiliyor. Diğer kitaplarımda yirmi tane, toplam benim e, e, imzaladığım kitap sayısı kırk tane burada. Yaklaşık olarak e, okuyucular, dayanışmacılar tarafından iki bin liralık bir katkı sunuldu. Bu tabii bir damla. Ben de bir yazar olarak bunun sorumluluğuyla hareket edeceğim. Zaten ediyorum. Bundan sonra da bu kentte üzerimize düşen her türlü şeyi yapmaya devam edeceğiz.